Açıklama yapmaya vakit bulabilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı çıkıp da beş yaşında bir evlat hayatını kaybediyor.
Dur şimdi.
Küçükçekmece'de İ B B'nin ihmali yüzünden hayatını kaybediyor. Çıkıp bir cümle açıklama yapamıyor. Amedspor'u kutluyor. Amedspor birinci lige çıktı diye, ki P K K'ya yakındır. P K K'nın fikirlerini paylaşan bir e,
Yapmayın
Ya yapma
mantalitesi vardır.
arkadaşlar ya.
kardeşim, Diyarbakır Spor ya, Diyarbakır Spor Allah aşkına.
Amed Spor'un, ben sana elli tane konu çıkartırım. Amedspor,
Bir dakika, bir saniye.
Ya
Şu K
Amed Spor P
akıl almaz.
J'de bir K J'yi bir, düze, bir düzeltelim demiştik de
K K'ya yakın bir tutum sergiler.
P
Metin geldi.
Ben Küçükçekmece'de
K K'ya yakın diyor ya.
Mehmet Uçum'un Mehmet Uç
bir evlat ölmüşken onun vefatından sorumluluk duygusu hissetmeyip, sorumluluk duygusu hissetmeyip onun açıklamasını yapmayan, milletten özür dilemeyen, Allah'tan rahmet dilemeyen bir belediye başkanı çıkıp Amed Spor birinci lige çıkmış diye koşa koşa tweet atmasını doğru bulmuyorum.
Ya Süper Lig'e çıkmış takıma P K K Süper Lig değil pardon, birinci Lig'e. Birinci Lig'e çıkmış Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Ferhat, Ferhat Türkiye Cu- ya şu, Ferhat şu değil bak bak Ferhat
Hamas'a terör örgütü diyen, buna
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye, bir dakika.
kusura bakma da kusura
vakit bulan belediye
Şaban Bey, bir saniye.
bakma da
başkanı çıkıp kendi sorumluluğundan dolayı hayatını kaybeden o kız çocuğunun neden bunu yaşadığını ailesine olan saygıdan, millete olan saygıdan dolayı hayata geçirmesi lazım, ifade etmesi lazım.
Şu Mehmet Uçum'un.
Ama görmüyoruz.
Şimdi bir dakika.
Amedspor iki, ikinci ligden Türkiye birinci ligine çıkmış bir takımdır.
Birinci lige çıktı. Saygın bir takımdır aynı zamanda.
Amed Spor, Amed Spor P K K'ya yakın bir görüş ortaya koyan ve bazı futbolcularının P K K'nın tezlerini savunduğu paylaşımları olan bir futbol kulübü.
Türkiye Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin saygıdeğer bir takımıdır. P K K P K K'lıdır demeni kınıyorum. Amedspor P K K'lıdır demeni kınıyorum kardeşim.
Amed Spor P K K'lıdır demedim ama P K K'ya sempati duyan, sempati duyan futbolcular tarafından
Bu memlekete bu haksızlığı yapmayın. Bu memlekete bu haksızlığı yapmayın. Bu Kürt vatandaşları P K K'lı diye damgalamanızdan artık ben bile bıktım.
ya Kürt vatandaşlara P K K'lı demedim ben.
Ben bile bıktım yani.
Ben Kürt vatandaşlara P K K'lı demedim.
Yapmayın ya.
Ahmet, Ahmet diye bir şehir var mı bu ülkede?
Yapma. Nasıl P K K,
Ahmet diye bir şehir var mı?
Siz, siz, sen, sizin
P K K'lı P K K'nın takımı
Dersim
döneminizde değişti
P
diye bir şehir var
kardeşim.
K K'nın takımı nasıl ligde
mı? Dersim Belediyesi yapıyor,
Amed Spor,
oynuyor ya?
ağzınızı
Tamam
P K
açamıyorsunuz.
Amed Spor
K'nın takımı
arkadaşlar, tamam.
hangi dönem aldı
nasıl ligde
Şunları
ismini?
oynuyor ya?
eleştirmek
Hangi
Barış, bir dakika.
Ayıp ya,
Barış,
yerine bak yine aynı
ayıp.
ismi, o ismi ne zaman aldı?
noktayı yapıyorsunuz.
Şaban Sevinç, tamam.
Ben size ne dedim?
Ayıp ya. Ya Gür, Gürkan bu kadar
İki arkadaşın, iki
Ferhat
olmaz ya.
arkadaşın bu sorumlulukları
Murat, Şaban Bey, tamam.
Akıl almaz bir şey ya.
olan belediyeleri eleştirmesini
Tamam arkadaşlar, tamam.
Akıl almaz bir şey.
bekliyorum dedim ama siz Amed Spor
Ya ne belediyesi kardeşim
Tamam.
koruyorsunuz burada.
ya.
Şimdi bu, bu gecenin bu
Ne be, Amedspor'a P K K'lı
Küçükçekmece'de bir
saatinde bu konuyu
diyorsun.
tane çocuk vefat
açmayalım.
Ayıp ya, ayıp.
etmiş.
Şaban Bey, Şaban Bey, tamam.
İ B B burada sorumluluk sahibidir.
Gerçekten akıl almaz bir şey ya.
Şaban Bey, Şaban Bey.
Çıkıp millete bunu açıklamalıdır.
Ya
Şaban Bey.
Sorumluluk almalıdır dediğini duymadım
ya İ B B kadar İ B B kadar
Şaban Bey.
Şaban Sevinç.
İ
Şaban Bey.
Çıkıp açıklasana.
B B kadar taş düşsün diyeceğim de.
Kardeşim,
Eleştirsene İ B B'yi.
Ee, Ferhat Murat, Ferhat Murat, Ferhat Murat.
Ya kardeşim hala İliç'te, hala İliç'te
Şaban Bey.
Onu eleştir.
dokuz tane vatandaşımız
Şaban Bey.
Ama yirmi dokuz tane
toprak altında
Ferhat Bey,
can kaybını eleştir.
bir kere kınadın mı ya?
Ferhat Bey.
Bir kere
Ferhat Bey.
Küçükçekmece'deki can kaybını eleştir.
kınadın mı? Ne kadar partizan konuşuyorsun ya.
Ferhat Bey.
Bıçağın iki tarafı
Şaban Bey.
Ne kadar partizan konuşuyorsun.
kessin. Bıçağın iki tarafı kessin. Sen
Ferhat Bey.
Biraz vicdanlı konuş, vicdanlı.
partizan konuşuyorsun.
Ferhat Bey.
Biz eleştiriyoruz
Biraz vicdanlı konuş. Şu
Ferhat, Şaban Bey lütfen.
ihmali olanı.
partizanlığı bırak ya.
Şa bir
İhmal. Sen
Bırak partizanlığı.
dakika. Şaban Bey, Ferhat Bey.
partizansın Şaban Sevinç. Ekrem İmamoğlu'nu bir cümle eleştirdi mi burada?
Ya ya
Ya Ekrem İmamoğlu kadar başına
Şebnem Bursalı'yı
Ferhat Bey.
taş düşsün ya Allah.
eleştirdik.
E, ne kadar Ekrem İmamoğlu sana ne kadar dert
Aile Bakanı'nı eleştirdik. Bıçağın iki tarafı
Ferhat
olmuş
da kessin.
Bey,
ya. Ne kadar
Tek tarafı
Ferhat Bey.
dert olmuş Ekrem İmamoğlu
kesiyor sende. Tek tarafı
Ferhat Bey.
sana ya.
kesiyor Şaban Sevinç.
Programın programın tam
Seçim geçti ya.
Samimi ol.
bitme dakikalarında gene böyle yükseldik.
Seçim geçti. Evet. A-
Seçim geçti, biz
Gerek yok.
akıl almaz bir şey ya.
biz
Gerek yok.
Bitiyor
Ben
dezenformasyon.
Akıl almaz bir şey ya.
bitti.
Evet.
Program bitti.
Amed Spor'la ilgili
Program bitti.
Program
Program bitti
Akıl almaz bir şey
bitmiş abi.
Amed Spor'la
ya.
Barış.
ilgili
Barış bir şey söyleme.
Vallahi.
sözlerini Ferhat Murat geri almalı.
Geri alsın.
Ben geri almıyorum ya.
Kesinlikle geri almalısın.
Amed Spor, Amed
Kesinlikle kardeşim.
Amed Spor saygın bir takımdır.
Spor'da Amed Spor'un sosyal medya paylaşımlarına bak gel geçmişe yönelik,
Amed Spor ismini de Amed Spor ismini
Vay anasını.
ondan sonra konuşalım.
de AK Parti
Ben
Peki programı bitiriyoruz.
iktidar döneminde almıştır zaten.
Peki programı bitiriyoruz.
Ahmet Spor, vay anasını. Akıl almaz bir şey ya.
Sevgili izleyiciler, Taksim Meydanı.